Merhaba. Bugün sizlere Google arama ağında e, teklif verme türlerinden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Google Ads üzerinde birçok teklif verme yöntemi mevcut. Öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar, herhangi birini illa bunu kullanın diye öneremem. Her biri her bir reklama göre, kampanyaya göre değişiklik gösterebilir. Dolayısıyla arkadaşlar kendinize en uygun olan teklif verme metodunu bunları iyice bildikten sonra veya uyguladıktan, denedikten sonra görebilirsiniz. İlk olarak manuel T B M ile başlayalım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere manuel T B M anahtar kelimelerinize ait tıklama başı teklifini sizin verdiğiniz, sizin yönettiğiniz tamamıyla manuel bir yöntemdir. Yani burada ne yapıyoruz? Reklamımıza ait anahtar kelimelerimizin kimisine iki lira, kimisine iki buçuk lira, kimisine beş lira gibi bir değer veriyoruz. Bu tıklama başına harcamak isteyeceğimiz en yüksek tutar olmuş oluyor arkadaşlar. Tabii bunun şöyle bir özelliği de var. Geliştirilmiş T B M ile dönüşüm sayısının artmasını sağlayın işaretlerseniz eğer, örneğin beş lira teklif verdiniz fakat Google bunu daha iyi bir ziyaret getireceğini düşünerek altı liraya çıkartabilir mesela. Bunu kullanmanızı öneririm arkadaşlar. Sonuçta eğer daha iyi bir tıklama olacaksa sizin için bir miktar sizin adınıza fazla teklif vermesine izin vermiş olursunuz manuel T B M'de. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Eğer manuel T B M kullanmak istiyorsanız reklamlarınızla günlük olarak belki de saatlik olarak ilgilenmelisiniz. Çünkü manuel T B M'de dönüşüm kaçırabilirsiniz, öncelikle onu söyleyeyim. Veya az tıklama alabilirsiniz ya da düşük teklifler verdiğinizde reklamınız performans göstermeyebilir. E, bu yüzden manuel T B M'yi Google Ads'i iyi bilenlerin veya e, iyi analiz edebilenlerin kullanmasını öneririm arkadaşlar. Bunun dışında Google'a ait e, otomatik teklif stratejileri var. Bunlardan tıklama sayısını en üst düzeye çıkartmayla başlayalım. Adından da anlaşılacağı üzere arkadaşlar bu bir otomatik teklif. Reklamlarınızı en çok tıklatacak şekilde bütçenizi harcamayı sağlar. Burada teklifleri siz vermiyorsunuz. Örneğin yüz liralık bir bütçeniz var ve tıklama sayısını en üst düzeye çıkarma seçeneği seçtiğinizde Google o anda e, tıklamaya yönelik teklifi kendi adına belirler, anlık olarak belirler. Bunu kullanırken arkadaşlar bir maksimum T B M sınırı kullanmanızı öneririm. Yani bir analiz yapıp kelimeyle ilgili, örneğin ortalamada dört lira, beş lira olan bir kelime için maksimum T B M teklif sınırı verebilirsiniz arkadaşlar. Burada örneğin dört lira derseniz ve yüz lira bütçeniz olduğunu düşünürsek günlük bütçenizi en çok tıklama getirecek şekilde kullanacak fakat maksimum dört lira teklif verecek arkadaşlar. Yeni başlayanlar için bu bir yöntem, bu kullanılabilir ya da daha çok tıklama almak isteyen kişiler, siteler bunu kullanabilirler arkadaşlar.
E, sonrasında dönüşüm sayısını en üst düzeye çıkartma otomatik stratejisine geçelim arkadaşlar. Burada dönüşüm sayısını en üst düzeye çıkartma şeklinde basıp ayarlayıp kaydete basarsanız, biraz evvelki örneğe dönelim. yüz liranızı en çok dönüşüm getirmek için kullanır. Teklif tamamen Google'ın elindedir. Anlık olarak verir. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Dönüşüm sayısını en üst düzeye çıkarma için mutlaka dönüşümlerin kurulu olması gerektiğini unutmayın. Hatta ve hatta birkaç zaman manuel T B M ile o dönüşümleri sağlayıp makine öğrenmesini geçmişe dayalı sağladıktan sonra dönüşüm sayısını en üst düzeye çıkartma stratejisine geçebilirsiniz. Burada arkadaşlar hedef işlem başına maliyet belirleyin, yani hedef E B M olarak bildiğimiz bir strateji daha vardır. Burada evet dönüşüm sayısını en üst düzeye çıkartmaya çalışıyor fakat bir dönüşüm için bir tutar belirleyebiliyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim bunu. Örneğin bir kayıt formunun doldurulması sizin için dönüşümse ya da bir telefon tıklaması sizin için bir dönüşümse bunu hedef E B M bölümüne girersiniz ve her bir dönüşüm için harcamak istediğiniz tutarı bu alana girebilirsiniz. Örnek olarak bu alana on lira girdiğinizde sistem şu şekilde işleyecektir. Her on lira harcamanız için bir dönüşüm size getirecektir. Bakın arkadaşlar, burada bunu kullanırken dönüşümlerin doğru kurulmuş olmasının oldukça önemli olduğunu unutmayın. Çünkü bazen görüyorum buraya yüz lira girilmiş reklamlarda. Fakat dönüşüm WhatsApp üzerine kurulmuş. Bir WhatsApp tıklaması yüz lira eder mi? Hani bunu iyi değerlendirmek gerekiyor arkadaşlar. Ya da o WhatsApp tıklamasının gerçekten doğru çalışıp çalışmaması burada çok önemli. Burada arkadaşlar dediğim gibi bu sizin sattığınız ürün veya hizmete göre değişiklik gösterir dönüşümlerin size ne ifade ettiği. Örnek olarak bazı firmalar için telefon çok önemli bir dönüşümdür. Bazı firmalar için form doldurmaları daha önemlidir ya da yani kayıt formu, başvuru formu gibi. Burada tekrar etmemiz gerekirse arkadaşlar dönüşüm sayısını en üst düzeye çıkartma seçeneğini tek başına hedef E B M olmadan da kullanabilirsiniz. Fakat hedef E B M ile şunu demiş olduğunuz için daha doğru bir yol izlemiş olabileceğinizi düşünürüm. Hedef E B M kullanarak bir dönüşüm için bir tutar belirleyerek buraya giriş yaparsanız arkadaşlar daha verimli olacağını düşünüyorum. Hedef E B M kullanma konusunda da tecrübelerimi kısaca sizlerle paylaşayım. Bir reklamı manuel T B M ile başlatıp bir ay süresince izliyorum. Bir ay sonunda bana ortalamada yedi sekiz liraya diyelim ki bir tane dönüşüm getirmiş. Ben bir dönüşümü yedi ya da sekiz liraya kazanmışım manuel T B M ile.
Zaten Google bana önerecek burada hedef E B M'ye geçmem konusunu. Burada arkadaşlar dönüşümler iyi öğrenildiği için artık hedef E B M kullanabilirsiniz. yedi sekiz lira gibi bir dönüşüm maliyet veriniz de elinizde. Dolayısıyla burada hedef E B M'ye geçerek yedi lira, altı buçuk lira gibi bir hedef E B M belirleyerek reklamlarınızı daha kolay yönetebilirsiniz manuel T B M'ye göre. Hedef E B M'de ek olarak direkt buradan teklif verirken bu ayarlamayı yapamıyorsunuz. Ancak isterseniz portföy teklif stratejileri altında hedef E B M'nize maksimum teklif, minimum teklif sınırı girebilirsiniz. Yani on liralık bir hedef E B M'de maksimum beş lira, minimum bir lira teklif buraya e, verebilirsiniz. Ancak bunu önermiyorum. Çünkü bu tamamıyla otomatik bir strateji olduğu için direkt e, hedef E B M'yi belirleyip teklifleri Google'a bırakmak daha doğru. Çünkü oraya maksimum veya minimum bir de değer girerseniz e, dönüşüm kaçırabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra dönüşüm değerini en üst düzeye çıkara gelelim arkadaşlar. Daha çok e-ticaret siteleri için kullanılabilecek bir teklif. Bunu bu şekilde kullanırsanız dönüşüm değerini, yani yapacağınız satışı en üst düzeye, satış tutarını en üst düzeye çıkartacak teklifleri uygular Google. Burada bir reklam harcamalarından elde edilen gelir hedefi ayarlayın, yani hedef R O A S stratejisi var. Biraz evvelki hedef E B M'nin değere dönüşmüş hali. Yani burada şunu demek istiyoruz arkadaşlar. Ben bir liralık tıklamaya, reklam harcamasına daha doğrusu beş liralık satış yapmak istiyorum diye bir düşünceniz varsa buraya beş yüz değeri, yani beş, bire beş mantığında buraya beş yüz, yüzde beş yüz değeri girmeniz gerekli. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da formülü var. bir liralık reklam harcaması için beş lira satış geldi. O zaman hedef R O A S'ımızın yüzde beş yüz olması gerekirmiş. Bunu gösteriyor. Buraya arkadaşlar çok yüksek rakamlar yazarsanız satış yapamayabilirsiniz. Yani reklamlarınız doğru çalışmaz. Gerçekçi değerler girmeniz gerekir. Burada tabii kar marjıydı, işte operasyondu vesaireydi, bir sürü giderin de göz önünde bulundurulup bu ayarlamanın yapılmasını öneririm. Ancak doğru kullanıldığında özellikle e-ticaretlerde çok güzel sonuçlar verdiğini hedef R O A S'ın gördüm. Bunu da belirtmiş olalım. Bir diğer teklif stratejisi hedef gösterim payıdır. Bu bazen gerçekten bizim için oldukça yararlı bir teklif seçeneği. Burada arkadaşlar amaç şu: reklam sonuçlarının herhangi bir yerinde reklamlarımın görünmesi bana yeter diyorsanız bunu seçebilir. İlk dört sonuç arasında yer alsın derseniz bunu seçebilirsiniz. Eğer ki mutlak, yani birinci sırada çıkayım diye bir stratejiniz varsa da bunu seçebilirsiniz arkadaşlar. Burada da teklifler otomatik veriliyor. Burada tabii ben reklamların, yani benimle ilgili aramaların yüzde yetmişinde görünmek istiyorum veya yüzde altmışında görünmek istiyorum diye belirtebilirsiniz. Ve burada da yine bir maksimum T B M teklifi sınırı verebilirsiniz. Örneğin beş diyelim.
Bu şekilde ayarlanmış bir, e, teklif seçeneğinde reklamlarım benimle ilgili aramaların yüzde altmışında görünmeye çalışacak. En üst kısmında birinci sırada ve beş lira maksimum teklif verecek. Tabii ki bu çalışmayabilir arkadaşlar. Çünkü birinci sırada geldik dedik. Belki sonuçlar sayfasının üst kısmında, yani ilk dörtte çıkması bizim için iyi bir strateji olabilir. Buraya yüzde yetmiş ve beş T L giriş yaparak şunu söylemiş oldum. Reklamlarım ilk dört sonuç arasında tüm aramaların yüzde yetmişi içerisinde gözüksün ama beş lira maksimum teklif versin demiş olduk. Bu nerede önemli arkadaşlar? Mutlaka ilk dört sırada veya birinci sırada göstermek durumunda olduğunuz kampanyalar olabilir. Orada kullanabilirsiniz. Yahut şöyle, e, manuel T B M kullanıyorsunuz. Tıklama başı ücretler düşündüğünüzden yüksektir. Mesela yedi sekiz liraya tıklama alıyorsunuz. Bir süre manuel T B M ile reklamı deneyip altı liraya, yedi liraya ilk dört sonuç içerisinde çoğunlukla yer aldığınızı düşünüyorsunuz arkadaşlar. O kelimelerin manuel T B M ile uğraşmak yerine işte bu şekilde bir strateji kurarak, yani ben ilk dört içinde görüneyim, e, maksimum harcamam da şu olsun diyerek teklif verebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi başta da söyledim arkadaşlar, burada şu iyidir bu iyidir diye bir şey önermiyorum size. Öncelikle onu belirteyim. Her biri başka başka kampanyalarda başka başka faydalı sonuçlar doğurabilir. O yüzden bunu biraz tecrübeyle, biraz izleyerek görebilirsiniz arkadaşlar. Benim manuel T B M yönettiğim reklamlar da var. Hedef gösterim payı kullandığım da reklamlar var. Hedef E B M'yi kullanıyorum. R O A S'ı e-ticaretlerde kullanmaya çalışıyoruz. Doğru verileri alabilirsek tabii ki kaynaktan. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi kampanyanızı kurarken, stratejinizi belirlerken sektör, işte rekabet durumu vesaire oldukça önemlidir. Ancak ben size burada kısaca teklif türlerini, seçeneklerini anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.